Selam. İlk podcast'ıma hoş geldiniz. Beni normalde TikTok'tan tanıyor olabilirsiniz. Ama bazı platformlarda kendimi yeteri kadar rahat ve samimi ifade edemediğimi düşünüyorum. Ve bu yüzden de bir podcast'e başlamak istiyorum. Hatta şöyle iyice rahat bir pozisyona geçelim çünkü konuşacak çok şeyimiz var. Beni tanımayanlar için benim adım Sude, yirmi üç yaşındayım. Koç Endüstri Mühendisliği mezunuyum ve aynı zamanda part-time influencerlık yapıyordum okurken. Ve podcast'imin ilk bölümünün daha benim üzerime veya benim yaşamım hakkında olmasını istedim. Yani ben kimim? Aslında biraz bunları konuşacağız bugün. Ama aynı zamanda da nasıl influencer olunur veya ben bu kariyerime nasıl başladım, nasıl şu an olduğum yerlere geldim, bunlar hakkında e, yavaş yavaş konuşmak istiyorum. Keşke şöyle bir uzaktan kumandam olsa. Bu arada ben aslında bu konuşma videosunu e, YouTube'dan paylaşmak için çekiyorum. Ama <laughs> başarabilirsem Spotify'a da podcast olarak ekleyeceğim. Çünkü ben arabayla e, yani genelde çok uzun mesafe yol gittiğim için podcast dinlemeyi çok seviyorum. Dinleyip de ilham aldığım çok fazla böyle tatlış kız influencer var. Videolarımda E demeyi azaltmam <laughs> lazım galiba. Bu arada mikrofonumda az önce bir sorun çıktı. Her taktığımda çınlama sesi geliyor. O yüzden bu ilk e, videomuzu mikrofonsuz çekiyorum. Ama söz bir sonraki videoda çok çok daha e, net bir şekilde sesimi size duyurabileceğim. Umarım şu anda da yine de kameram iyi bir şekilde algılıyordur sesimi. Olabildiğince sessiz bir şekilde odamda sizlerle konuşuyorum. Sizlerle en samimi şekilde hani böyle yatağımın üstünde kız kıza sohbet yapar gibi bir ortamda e, konuşabileceğimi düşünüyorum. Ayrıca önümüzdeki birkaç bölümden sonra podcast'ime e, her seferinde böyle birkaç haftada bir diyelim yeni konuklar almayı planlıyorum. Yani sadece ben konuşmayacağım. Hatta e, hani influencer arkadaşlarım olsun, başka insanlar olsun vesaire. Çağırmamı istediğiniz kişileri yazarsanız ben de çok sevinirim. Çünkü ben aklımda kendimce bir program yaptım. Ama sizlerin de düşüncelerini çok merak ediyorum. Ben arkadaşlar bayağı bir not aldım. E, bugünkü podcast'te influencer olmak isteyenler veya influencer nasıl olurum diyenlere yönelik bir konuşma çekiyorum. Bence bu videoyu influencer olma rehberi gibi görebilirsiniz. Ben de başladığımda bu arada buraya geleceğini bilmiyordum tabii ki de hiçbir şeyin. Ben tabii zaman olarak bence şu ana göre çok daha güzel, iki bin yirmide başlamıştım yani video paylaşmaya. Rutin olarak paylaşmasam da ilk viral videom iki bin yirmi yani karantina senesindeydi. Avantajları nelerdi bunların? Bence iki bin yirmi senesinde kimse daha TikTok'u farklı kullanmıyordu. TikTok o zaman bir dans programıydı. Ya aslında dans uygulamasıydı. Yani herkes genel olarak dans ediyordu. Ve ben ilk videomu çok iyi hatırlıyorum. E, karantinadan çıkınca giymek istediğim kombinler adı altında bir video çekmiştim. Ve bence yani O zaman moda ile ilgili şeyler çok paylaşılmadığı için TikTok'ta o bir böyle farklılık yarattı. Sonra ayrıca TikTok eskiden çok daha samimiydi. Bunu videonun ilerleyen zamanlarında da konuşacağım. TikTok şu anda bence çok daha toksikleşti veya en azından kullanıcıları arttıkça Türkiye'de insanlar çok suistimal etmeye başladı uygulama haklarını. Şimdi eskiye göre artık viral olma ihtimali veya daha böyle tutan e, videolar veya bir anda sıfırdan başlayıp influencer olma ihtimali kesinlikle daha azaldı. Çünkü çok daha fazla mikro influencer var. Yani ben de kendim büyük bir influencer sayılmam. Ve şöyle düşünün. Markalar da daha fazla mikro influencerlarla evet çalışıyor. Çünkü neden? Birincisi bütçeleri çok daha uygun. Hani bunu bence çoğumuz biliyoruz. İkincisi de mesela bir sürü mikro influencerla işbirliği yapıp ürünün daha böyle büyük bir kitleye tanıtabilir. Yani sadece atıyorum bir kişiyle büyük bir işbirliği yapıp sırf bunun getirisini beklemektense bence böyle ufak ufak dağıtıyor markalar. Ve bu bana daha mantıklı bir strateji olarak geliyor. Şimdi o açıdan şanslısınız. Çünkü bence eskiden hiçbir marka böyle bin, iki bin, beş bin daha hani takipçi sayısı düşük e, influencerlara bakmıyordu. Şu anda bu bir artı ama aynı zamanda çok fazla competition var. Yani herkes şu anda bence bu arada influencer olmak istemiyorum diyen kızların da yarısı yalan söylüyor. Çünkü çok güzel bir şey. Yani sırf influencer değilsiniz diye influencerlara bok atmak, böyle şeyler söyleyebiliyor muyum bilmiyorum. Influencerları kötülemek diyelim. Normal bir şey değil. Yani bu da bir iş. Tamam, böyle full time bir iş olarak ben de yapamayabilirim yüksek ihtimalle. Çünkü ben hani günlük rutinlerimin olmasını, sabah uyandığımda bunu yapacağım, buraya gideceğim, şunu yapacağım tarzı şeylerin fix olmasını seven bir insanım. Ve influencerlık böyle değil bu arada. Bunlara da geleceğiz. Hani e, maaş olsun, gelir olsun vesaire. Nerede kaldığımı unuttum. <laughs> O kadar heyecanlı heyecanlı konuşmaya başladım ki. Benim yani size tavsiyem TikTok'ta başlamanız olur. Zaten en önemlisi ilk önce bence hangi platformda ilerlemek istediğinizi seçmek. Ve aynı zamanda da bir tık hani e, hitap etmek istediğiniz kitleye karar vermeniz lazım. Aynı zamanda ne tarz bir içerik üreticisi olmak istiyorsunuz. Niş bir şeye odaklanmanız bence sizin başarılı olma ihtimalinizi arttırıyor. Ama aynı zamanda da TikTok böyle biraz deneme yanılma yöntemlerini çok seviyor. Yani direkt başladığınız sadece makyaj videosu koyuyorsunuz ama tutmuyor. E biraz da bunu deneyeyim diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz gerçekten izlenme sayılarınız artmış. Yani o yüzden biraz da kendinizi ve kalbinizi dinlemenizi öneriyorum. Ama bunun bir böyle ufak bir hilesi varsa da bence o da böyle tek niş ve daha böyle tek şeye odaklanmak, tek konuya odaklanmak diyebilirim. Tamam, platformumuzu seçtik, içeriğimizi de seçtik. Biz e, güzellik veya işte moda veya lifestyle, hangi konuda video çekmek istiyorsanız başlıyoruz. E şimdi ne yapacağız?
Şöyle, ben yani ben inanılmaz programlı olmayı seven bir insanım. Benim bir not defterim var. Hatta belki birazdan size gösteririm. İçerik fikirleri yazıyorum yani genelde not defterime. Bir defa zaten TikTok kullanacaksanız bana göre en önemlisi viral e, müzikleri, viral sesleri kendi hesabınıza ve kendi içeriğinize göre uyarlamak. Çünkü e, genelde zaten tutma, videonun daha fazla izlenme sebebi kullandığımız müzikler veya kullandığımız sesler oluyor. Ve bu seslerin de daha büyümeden, daha böyle keşfedilmeden kullanımı durumunda daha iyi yerlere geliyor videonuz. Bence bu zaten kanıtlanmış bir şey. Biz bu videolara kendi içeriğimizi e, çekiyoruz. Ama izlenmiyor. Çünkü bazen mesela e, insanlar, ben şunu çok görüyorum. Özgünlük yok yani TikTok'ta. Birebir copy paste yapıyorlar yani. Bence bu kadar da <laughs> hani fikir alabilirsiniz ama insanların fikirlerini de çalmayın. O yüzden de mesela bazen atıyorum ben bu trende göre video çektim tutmadı. Niye? E çünkü özgün değil. Hani başka bir insanın videosu tuttu diye seninki de tutmak zorunda değil çünkü birebir aynısı. Hani daha böyle kendinize uyarlamanız lazım. TikTok'ta şu anda e, travmalarla ilgili bir trend var ve böyle bazı okuduklarım gerçekten oha hani nasıl bu ya böyle bir şey nasıl yaşanmış ve sen nasıl iyisin sorusunu çağrıştırıyor benim aklımda. Ama bunu gelmiş atıyorum Ayşe olsun bir kişi. Ayşe de demek istemiyorum. X kişisi. X kişisi birebir aynısını yazıyor. E ben bunu az önce görmüştüm. Ben orijinalini gördüm. Sonra birebir aynısını görünce ben zaten bu kişinin travmasının bu olmadığını biliyorum. Bu arada travma çok ileri bir örnek oldu yani. Travma üzerinden gitmeyelim de hani ben zaten da orijinalini gördüğüm şeyin niye tekrar daha fake versiyonunu izlemek isteyeyim ki? Yani biraz böyle taktikleri veya şeyleri kendiniz de TikTok marketini hani analiz ettikçe diyeyim, kendiniz çıkarmanız lazım. Yani bana göre en önemli şey özgünlük. Çünkü ben de mesela videolarım kopyalandığında sinir oluyorum. Hatta bu işe ilk başladığımda ben Get Ready With Me videosu çektiğimde e, böyle hani kimse de bu fikrin olmadığını düşünüyordum. Bu işe ilk başladığımda ay ben çok sinirleniyordum. Çünkü bazı insanlar gerçekten birebir kopyalıyordu atıyorum. Kombinin birebir kopyası, videonun birebir kopyası ve bu beni çok rahatsız eden bir durumdu. Hatta ben bunu sürekli erkek arkadaşıma dile getiriyordum. İşte yeter artık e, bu birebir aynısı olmuş. İnsanlar acaba bu video fikrini ilk benim çektiğimi biliyor mu tarzı şeyler soruyordum. Bu arada biliyor arkadaşlar. Çünkü siz özgün olduğunuz sürece hep farklı olacaksınız ve bence farklılık çok güzel bir şey. Biraz e, telefonuma döneyim, notlarıma bakalım. Ne demişim? Topluluk oluşturmak da çok önemli. Yani bir etkileşim oluşturmanız lazım. İlk başladığınızda bu bir hile arkadaşlar ama bunu sakın yani E, nasıl diyeyim, sürekli yapmayın ve lütfen sadece birkaç kere ihtiyacınız olduğunda kullanın. Repost butonu çok güzel bir şey bu arada. Ne kadar repostlanırsa videonuz o kadar yayılıyor. Böyle çok tutmayan videolarınızı arkadaşınızdan mesela rica edebilirsiniz. İşte bana bir kere bunu repostlar mısın diye. Ama lütfen bunu rutine çevirmeyin. Çünkü rutine çevirirseniz hesabınızın algoritmasını mahvediyorsunuz. Böyle bir yere gelmek çok daha zor. Aynı zamanda ne yapmamız lazım etkileşim için? Takipçilerimizle tabii ki de konuşma ve bir komünikasyon içerisinde olmamız gerek. Bence yorumlara cevap vermek de çok önemli. D M'lere olabildiğince cevap vermek de çok önemli. Ben o konuda biraz kötüyüm. Genelde yorumlara dönsem de D M'lerim çok karıştığı için artık hepsine cevap veremiyorum. Çok özür dilerim eğer sizlerden birinin mesajını görmediysem. Bazen mesela oturup böyle toplu yirmi otuz kişiye cevap verdiğim oluyor. Ama sonradan açılan mesajlar tekrar gözükmediği için o karışıyor yani. Şimdi benim hiçbir zaman amacım sosyal medyadan para kazanmak değildi. O yüzden de hani size bu iş kesin böyle çok iyi para getirir, bu işi yapmanız lazım, geçinirsiniz, kiranızı ödersiniz diyemem. Çünkü evet iyi para kazanabiliyorsunuz ama rutin bir para kazanma durumu söz konusu bile değil. Her ay aldığınız maaş farklı oluyor arkadaşlar. Yani bir ay çok iyi paralar kazanıp bir sonraki ay evinizin kirasını bile ödeyemeyeceğiniz kadar düşük bütçeler alabiliyorsunuz. Bence bu yani hiç hoş bir şey değil tabii ki de. Tamam, genel olarak evet TikTok'ta sürekli görüyorum işte medya ajansında çalışmaya başladım. Influencerların işte elli bin, kırk bin, bilmem ne bin T L işte video başına fiyat aldığını görünce şok oldum, işimi bırakmak istiyorum tarzı şeyler. Arkadaşlar yani bu kadar kolay olsa bence zaten hepimiz influencer olmuştuk bile. Bir çok kısa notlarıma dönmem gerekti. Şu anki kazancınızı bir sonraki ayki kazancınız tutmuyor. Böyle bir gerçek var. Ve aynı zamanda bu işin de vergisi var. Yani influencerlığı vergisiz sananlar var mı bilmiyorum ama yani her şeyde olduğu gibi bunun da vergisi var ve zaten bize atıyorum işbirliği için ayrılan bütçenin vergisi kesilmiş şekilde alıyoruz. Bu arada mesai saati diye de bir şey yok arkadaşlar. Ben şu an bu videoyu akşam sekiz buçukta çekiyorum. Pardon, yedi buçukmuş hatta. Birazdan yemek yiyeceğim falan filan derken yani e, akşam atıyorum editlemeniz gereken, yetiştirmeniz gereken bir şey olabilir. Ajansınız, e, menajeriniz size gece saatinde yazıyor. Sabah erken bir şey istiyor, akşam çok geç bir şey istiyor olabilir. Bunlar normal şeyler çünkü gerçekten bu iş saatsiz bir meslek. Her şey e, gözüktüğü gibi değil, yani göründüğü gibi değil. Influencer camiası da aynı şekilde. Şöyle söyleyeyim size. Bence yapabiliyorsanız normal rutin işinizden önce veya sonra video çekmeye özen gösterseniz çok daha başarılı olursunuz ve daha iyi yerlere gelirsiniz. Çünkü bence bir numaralı geçim kaynağınız influencerlık olmamalı. Ve arkadaşlar gelelim çok büyük bir faktöre: nefret mesajları, hate yorumları. Nefrete Alışık olmanız lazım. Yani gerçekten alışıyorsunuz da bu arada. Bence sosyal medya Türkiye'de çok toksik bir ortam. İnsanlar gerçekten aklına geleni yazıyor. Dayılar, amcalar, teyzeler, aklınıza gelebilecek herkes, yani telefona sahip olan herkes her şeyi patır kütür yazıyor arkadaşlar. Ve siz hiçbir zaman yani nasıl diyeyim, herkes sizi sevemez. Yani herkese hitap edemezsiniz. Bunu da kabullenmeniz gerekiyor. Bunu bence zaten influencer'lığa başlamadan kabullenmesi gereken bir durum. Ben bunu mesela biraz daha zor yollarla öğrendim. Yani kesinlikle insanlar acımasız, sizi de mutsuz, hani kendi mutsuzluğunu, kendi negatifliğini size yaymak isteyecek. Buna da yani buna karşı yapabileceğiniz hiçbir şey yok. Kendi kendinizi artık takmamayı öğretmeniz gerekiyor. Çünkü eğer alıngan bir insansanız bu iş hiç size göre değil. Yani insanlar neden kaşın var, neden omzun böyle, neden gözün var tarzı şeyler yazabilir. Hatta bu ben nazikçe anlatıyorum size. Bana neler <laughs> neler geliyor. Ve sadece fiziksel de değil, hani kişiliğinize de e, yorum yapan var. İşte yani her aklınıza gelebilecek, hatta aklınıza gelmeyecek şeylere bile yorum yapan insanlar var. Ve bu çok toksikleşebiliyor zamanla. O yüzden hani eğer bu tarz yorumlardan rahatsız olacağınızı biliyorsanız kademeli kademeli başlayın. Yani yapmayın diyemem size ama insan gerçekten etkileniyor ya. Etkilenmiyorum desen de bir şekilde o insanın o yorumunu gün içerisinde ben mesela kendimi düşünürken buluyorum. Ve bu çok ne kadar üzücü bir şey yani. Türkiye'de gerçekten bir insan karşısındaki insanın mutluluğunu veya başarısını paylaşamıyor. Yani bu insanlar böyle kemirgen gibi, yani her yerde pirana gibiler. Vallahi pirana <laughs> gibiler. Buna da alışmanız gerekiyor yani. Sırf böyle lay lay lom işte gelsin markalardan ürünler, öyle böyle şeyler değil. Çünkü gerçekten psikolojik olarak bence insanı yoran bir iş. Tabii ki de diğer bütün işler gibi. Yemin ediyorum ne konuştuğumu unuttum şu anda. Bakayım bir tekrar notlarıma. Ha, bir de lazım olabilecek şeyler. Bir böyle güçlü bir ring light'ınız olmalı bence. Çünkü kaliteli video daha fazla insanın e, videolarınızı izlemesi anlamına geliyor. Yani böyle nasıl diyeyim, ufak bir ışık yeterli olmuyor gerçekten de. E, ben zaten ilk başlar başlamaz kendime ring light almıştım Trendyol'dan. Hatta zamanında çok ucuzdu yani. Aynı zamanda yani alabiliyorsanız bir ufak mikrofon alsanız işinize çok yarayabilir. Ama bunun dışında kendiniz olsanız yeter. Her yerde her şeyi çekebiliyorsunuz. Yani böyle illa bunun sahip olman lazım, illa şunu alman lazım tarzı bir iş hiç değil. Galiba bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Ama sonuç olarak yani hepimizin hayatı bir içerik.
Zaten içerik çekmek buradan başlıyor. Bence kendimizi ve hayatımızı en normal ve en hani yaşadığımız şekilde yansıtabiliyorsak başarılı bir influencer oluruz diye düşünüyorum. Hani kopyalayarak değil. İnsanların kendini gerçekten kendisi gibi göstermesi lazım. Kendini böyle olduğundan farklı bir yaşam yaşıyormuş gibi kendini yansıtmayan insanlar, açıkçası ben takip etmeyi sevmem. Ben o insanın zaten önerdiği hiçbir şeye güvenmem. Burada zaten bir güven ilişkisi kurmaya çalışıyoruz ve bu çok ince bir çizgi. Sen o güven ilişkisini kırdın mı gerçekten veya işte o ip kesildi mi, o ipin koptuğu anda çok zor geri dönersiniz. Çünkü insanlar bu sefer sizin o yaptığınız şeyle atıyorum her şeyi bağdaştıracak. Aynı şekilde mesela işbirliklerine de değinebilirim. Ben açıkçası bana gönderilen ürünleri veya bana işbirliği olarak gelen teklifleri ürünleri kullanmadan kabul etmiyorum. Çünkü arkadaşlar yani e, nasıl diyeyim, kimse salak değil yani, kimseyi kandırma gibi bir benim niyetim yok açıkçası. Ben eğer gerçekten bir ürünü beğendiysem niye reklamını yapmayayım ki? Ama beğenmediğim bir ürünün de reklamını yapmak ne kadar etik? Yani burada ben bazı insanların atıyorum bazı influencerlara karşı tepkisini anlıyorum. Veya özellikle geçen e, nerede TikTok'ta gördüm. Ürünün reklam videosunda ürün kullanmamak nedir yani? Hani o ürünü önermeye çalışıyorsun zaten. Niye yüzüne değdirmiyorsun? Bu tarz şeyler çok yanlış şeyler de dönüyor şimdi yani. E, hiç yalan söyleyemeyeceğim size. Böyle çoğu şeye hazırlıklı olmanız lazım ve özellikle daha mikro influencer dönemindeyken her geleni kabul etmemek lazım. Yani her teklifi kabul ettin mi bence bir yerden sonra çok işin ucu kopuyor. Bir de eventlere değinebilirim. E arkadaşlar bizim eventlere gitmemiz zorunlu değil. Bu arada eventlerden de para almıyorsunuz. Yani böyle bir şey de görmüştüm geçenlerde, biri sormuş. Yok, eventlere gittiğinizde yani siz benim açımdan mesela networking olarak görüyorum ben event'e gitmeyi. Markayla tanışıyorsunuz. Marka sizle yüz yüze görüşüyor. Herkes hani online'da gözüktüğü gibi gözükmek zorunda değil. E, kişisel olarak konuşuyorum bu arada. Fiziksel olarak ben hiçbir zaman hiç kimseyi yargılamam. Ve yani kimsenin de kimseyi yargılamaması veya eleştirmemesi lazım bence. Markayla atıyorum online'da konuştuğunuzda belki samimiyetiniz karşıya geçmiyor olabilir. Ama birebir de buluştuğunuzda, eventte konuştuğunuzda, ürünleri birlikte incelediğiniz zaman veya tatlı bir öğlen yemeği yediğiniz zaman gerçekten eğer e, uyuşuyorsanız anlıyorsunuz zaten ve bence zaten böyle eventlere gidilmenin amacı bu olmalı. Yok işte bedava ürün bilmem nesi, onlar bunlar. Evet tamam, lansmana gidiyorsanız lansmanı yapılan ürün tabii ki de veriliyor. Ama insanların buraya gidiş amacı bu olmamalı bence. Yani herkes tabii ki de benim gibi düşünmüyordur. Ama ben size gerçeğiyle doğrusuyla her şeyi anlatmaya çalışıyorum.
Ve ayrıca öğrenciyken ben çok zorlanıyordum yani eventler genelde gündüz, yani öğlen saatleri ama ben hep okulda oluyordum. Koç'tan atıyorum işte Etiler'e gitmem yine sürüyordu falan filan derken kaçırdığım çok event oluyordu. Olabildiğince çoğu evente gitmeye çalışıyorum. Çünkü benim için bu çok önemli. İlişkiler çok önemli. Ve şu anda mesela aile olarak görebildiğim bir sürü marka ekibi var. Ve onlara zaten çok teşekkür ediyorum yani. Her zaman mesela çok şeker, bir şey lazım olursa lütfen bana yaz diyen çok tatlı insanlar var. Ve bence bu podcast'ı daha fazla uzatmadan burada keselim. Çünkü haftaya bir konukla <laughs> karşınıza gelmek istiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ben gerçekten konuşurken çok keyif aldım. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.
I'm always dreaming about you.